Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Hemen bir hatırlatma yapayım. Arkasından gündeme geçeceğim. 25 lira değerindeki tokenınızı almak için aşağıdaki linki tıklayabilirsiniz diyelim. Gündeme geçelim. Gündem yine çok yoğun. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Diğer taraftan rezervlerimizdeki düşüş eğilimi devam ederken dövize talep de artıyor. Peki buna bir müdahale olur mu? Diğer taraftan Citibank'ın altınla ilgili çok ciddi bir analizi var. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, konuşulacak çok şey var ama ben öncelikle altınla başlamak istiyorum. Citibank'tan çok dikkat çeken bir analiz yayınlandı. İşte belirli senaryolar hayata geçerse ons altın önümüzdeki bir sene içinde 3000 doları görür diyorlar. Bu senaryolar nelerdir? Gerçekten 3000 doları görebilir miyiz böyle bir süre içinde, ne dersin?
Şimdi 3000 doları göreceğiz ama bunun hangi sürede görüleceğini bilmek önemli. Şimdi bunun için sürece bakmalıyız. Bir, altına talep artarsa hızla görürüz. İki, dolar değer kaybederse gene hızla görürüz. Şimdi altına talebi arttıran şeylerden nelerdir? İşte dolara güvensizliğin yayılması veya başka para birimlerine güvensizliğin yayılması, işte savaş ve benzeri haller, işte teknolojik olarak altın kullanımının artması, bu işte çip üretimi, biliyorsunuz çiplerde kullanılıyor, işte akıllı cihazlar vesaire vesaire, bunların hepsi çip gerektiriyor. Bu bir de çünkü altın sadece takı olarak veya para olarak kullanılmıyor, bir de endüstride kullanılıyor biliyorsun. Hiç oksitlenmeyen en iyi iletkenlerden biri. İşte oradaki talebin artması, işte madenler gittikçe azalıyor ve üretim sıkıntıya giriyor. İşte ne bileyim bu İliç'te olan maden kazasını gördünüz yani toprağın suyunu sıkıyorlar artık altın bulabilmek için. Gittikçe azalıyor yani gezegenimizde ulaşılabilir miktarda sonsuz sayıda altın, sonsuz miktarda bir altın yok. Dolayısıyla rezervler azaldıkça, talep yükseldikçe arz talep dengesinden dolayı bir kere fiyatı artacaktır. Ama diğer husus şudur. Biz altının ons fiyatını, yani 31.1 gram altının fiyatını dolar olarak uluslararası piyasada belirliyoruz. Bir diğer altın fiyatını etkileyen şey doların değer kaybı. Hep söylediğim gibi tekrar edeceğim ama 1970'lerde bir ons altın 35 dolarken bugün 2000 doların üzerinde. Niye? Dolar değer kaybetti büyük ölçüde. Yani altın talebi de arttı ama dolar da çok büyük ölçüde değer kaybetti. Bunu başka kıyaslardan da anlayabiliyoruz.
Dolayısıyla doları kaybettirecek iş ve eylemler olursa, mesela uluslararası piyasalarda doların kabul görmesi azalırsa, işte bu başka para birimlerinin ikame etmesi sağlanırsa, işte Çin, Rusya gibi ülkeler doları kullanmaz ve rezerv olarak tutmazlarsa dolar değer kaybeder. Neticede de dolar değer kaybedince altın değer kazanmış gibi görünür. Uzun vadede nakit saklama aracı altındır. Zarar etmezsiniz. Kar eder misiniz? Kar da etmezsiniz. Çünkü sabit olan, eğer altına bir faiz almıyorsanız kar etmezsiniz. Çünkü altını sabit kabul etmek gerekir. Diğer para birimlerinde eğer uygun bir faiz alamıyorsanız her halükarda kaybedersiniz. Çünkü kağıt paraların hepsi enflasyon ile malüldür. Bu yüzden de kağıt parada duracaksınız. Uygun bir faiz bulmanız gerekir ama altında böyle bir derdiniz yoktur. Onun için de insanlar altını gayet rahat alır, yastık altına atarlar. Ama uzun vade, yani Türk lirası çok kısa vadede çok büyük değer kaybettiği için dikkat çekiyor. Ama işte dolarda ne bileyim %8 değer kaybetti bir yılda. O insan gözüne çok görünmüyor. Bir de biz Türkler tabii çok değer kaybeden, çok hızlı değer kaybeden bir para birimiyle uğraştığımız için dolardaki ve eurodaki daha makul değer kayıplarını çok ciddiye almıyoruz. Ama altının böyle bir sorunu yoktur.
Evet. Peki, Merkez Bankası'nın gerçekten rezervleri her geçen gün düşüş eğiliminde daha da fazlalaşarak devam ediyor. Net uluslararası döviz rezervleri 22 Aralık'taki zirvesinden 11,3 milyar dolar daha erimiş görünüyor. Bankada rezervler eriyor. Diğer taraftan hem bu TL kaynaklı kur korumalı sürekli konuşuyoruz, açılamaması. Bir de yerel seçimlerden sonra herkeste bir beklenti var. Kurların çok fazla artacağı yönünde. Bu da dolarizasyonu güçlendiriyor. Dövize talep artıyor. Şimdi de en fazla şu soru soruluyor Murat Bey. Dolara hücuma müdahale olur mu? Zaten kontrollü bir baskı devam ediyor ama nasıl bir hücumlanma, nasıl bir müdahaleden bahsediliyor? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Ne dersiniz?
Güçleri yeterse olur tabii ki. Yani mesela sabit kur da ilan edebilirler. Derler ki doların fiyatı bir Türk lirası işte 10 liradır. Bir dolar 10 liradır. İsterse der hükümetin keyfi. Ama sonra ne olur? Sonrası kıyamet. Yani şimdi ekonominin kendi kuralları vardır. Bu kurallara uygun davranmazsanız çok ağır bedeller ödersiniz. Öyle şaka maka bedeller değil. Gerçekten çok ağır bedeller ödersiniz. İşin sonu işte hiperenflasyon bir yanda, moratorium diğer yanda. Arjantin ve Venezuela'nın yaşadıklarını unutmayalım.
O yüzden bu para işleri ve ekonomi yönetimi ciddi işlerdir. Sululuğu, kararsızlığı, beceriksizliği, liyakatsizliği hiç kaldırmaz. Babandan miras kalsa eğer liyakatsiz bir evlatsan o mirası yer bitirir, fakir fukara olursun. Ne demişler? Hızıra daha dayanmaz demişler. Yani liyakat para işlerinde çok ama çok önemlidir. O yüzden bir şey söylemek zor ama yani kötü yönetilen ülkelerin enflasyona duçar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün dünyada böyledir. Yani eğer sen ülkeyi iyi yönetiyorsan dış şartlar, mış şartlar önemli değildir. Çünkü politikalarını da ona göre ayarlarsın. Enflasyon olmaz. Enflasyon aslında hükümetlerin kullandığı bir çözüm yöntemidir. Hükümetler ödemelerini gerçekleştirebilmek, ödeyemiyorum dememek için enflasyon yaratacak işler yaparlar. Sonra da kontrol altına alamazlar. Halbuki enflasyon yaratmamanın en temel yolu, bizde olduğu gibi en temel yolu şudur. Kamu kaynaklarından yapılan harcamalarda israf yapmayacaksın. Popülist, pahalı, saçma sapan yatırımlara girmeyeceksin. İşte yolsuzluğa, rüşvete vesaireye izin vermeyeceksin. Bunların hepsi kaynak israfıdır. Sonuçta elindeki kaynakları doğru değerlendiremezsen seçim kazanmak ya da iktidarda kalmak için bir takım işler yapman gerekir. Onların bedelini ödeyemezsin. Ödeyemiyorum demezsin, para basar ödersin. Sonuçta da enflasyon olur. Yani enflasyonun iktidarlar için bir çözüm aracı olduğunu bilmek lazım. Peki, burada kestirmemiz gereken şey şu.
Evet.
Bu çözüm aracından seçimden sonra vazgeçecekler. Burada bunu bana soran arkadaşlara hep şunu söylüyorum.
Evet.
Niye vazgeçsinler? Yani bu kolay ve rahat bir çözüm aracı. Enflasyondan niye vazgeçsinler? Bakın, enflasyonla mücadele mesela Ecevit hükümeti, Ecevit, Bahçeli ve Mesut Yılmaz'ın içinde olduğu son koalisyon hükümeti enflasyonla mücadele için çok ciddi tedbirler aldılar. Enflasyonla mücadeleyi başardılar ama iktidarı kaybettiler. Niye? Çünkü enflasyonla mücadele acılı ve zor bir süreçtir. Tabii o hükümete bugün olduğu gibi böyle etrafında bir sürü yandaş, müteahhit, iş adamı bilmem ne falan yoktu. Şimdi sen enflasyonla mücadele için ciddi tedbirler alırsan onların hepsi zarar görecek.
Evet.
Yani olay sadece seçim işi değil, iflaslar böyle pıtır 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 zincirleme gidecek. Alabilirler mi bu konuda böyle bir önlem? Ben alamayacaklarını düşünüyorum. Türkiye artık uzun vadeli enflasyonist bir döneme girmiştir. Bu dönemin 5-6 yıldan kısa sürmesi de beklenmemelidir. Buradan herkes bunu bir kenara yazsın. Böyle kısa vadeli bir çözüm de yoktur.
5-6 yıl daha böyle yaşamaya devam edeceğiz demek.
Tabii, tabii.
Peki müteahhitler demişken yap işlet devret projelerine de biraz gelmek istiyorum çünkü maliyetler ortada. Garanti gelirleri bu işletmeci firmaların Ocak ayında yıllık %86 artarak aslında çok da dikkat çekici bir seviyeye ulaşmış. Bu projeler için bütçeden en az 37 milyar lira ödeme yapılması bekleniyormuş. TÜİK'in enflasyonuna baktığımızda da açıkladığı yıllık enflasyonun çok üzerinde değil mi? Yani %86 artıştan bahsediyoruz.
Yani işte bunu söyledik. Biz söylediğimiz zaman devletin cebinden tek kuruş çıkmayacak diyorlardı. Yapılırken çıkmadı. Şimdi çıkıyor. Daha da çıkacak. Üstelik bu projelerin önemli bir kısmı gene devlete çok pahalıya mal oluyor. Sadece bütçeden çıkan şeyler değil. Ne bileyim bu işte şehir hastanelerine ödenen kiralar, cihaz kiraları, hizmet alımları vesaire filan, bunlar çok yüksek. Devletin kira giderleri de bir senede %141 artmış. Ama sorarsan enflasyon %60. Şimdi %141 ENAG enflasyonunu doğruluyor. Makul bir fark var aralarında.
Evet.
O zaman dönüp diyeceksin ki hoca bizim yaşadığımız ne? Yani sen %160 diyorsun ama senin kira giderin bile devletin, ki her şeyi en ucuza mal eden devlettir teknik olarak. %141 artmış. Bunun hesabı kitabı nedir diye sormak lazım.
Evet. Peki hep seçimden sonrasını konuşuyoruz. İşte döviz ne olacak, vergiler ne olacak? Hep seçim sonrası senaryolarını konuşuyoruz. Hatta konuşurken işte pek çok batmasına müsaade edilmeyen şirket batacak, işsizlik artacak diyoruz. Ama seçime kadar dayanamayan şirketler de var. Avrupa'nın önde gelen tekstil firmalarının kumaş tedarikçisi, çok büyük bir firmadan bahsediyoruz. Akkoyun Tekstil'den bahsediyoruz. Konkordato ilan etti. Bunların çok fazla devamı gelecek değil mi? Hele de seçimden sonra.
Beklenti o, görünen gerçek o. Niye? Bir, faizler yani kredi maliyetlerinin yükselmesi zombi firmaları götürüyor. İki, fiyat tutturup ihracat yapamıyor. Yani sonuçta iş yapamazsan iflas edersin. Bu söylediklerimizin hepsi ortada. Bunların hepsi bizim söylediklerimiz doğrulayan şeyler. Yani fiyat tutturamıyor ihracatçı. Kumaş dediğiniz şeyde kâr marjları çok düşüktür. Yani böyle toptan kumaşta filan. Fiyat tutturamıyorsan yapacak bir şey yok. Dükkanı kapatıyorsun.
Evet. Neyse, biz de bugünü böyle kapatalım o zaman. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Yayınımızı da faiz kararından sonra yapacağız diyelim. Hem size hem de izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.